Bir kavuk meselesi. Gelin birlikte inceleyelim.
Biz küçük sahnede İstanbul Satıyorum oynarken Tuluat sevmezdi Münir abi.
Tam burada bir notumuz var. Aslında Ferhan Şensoy kavuğu hiçbir zaman hiç kimseye vermek istememişti. İzleyelim.
Münir abi kavuğu bana devrederken ille birine vermek zorunda değilsin.
Burada adeta vermeyebilirim de derken bir yandan da konuyla ilgili üzerindeki baskıyı dile getiriyor.
Hep bana soruluyor. Kavuğu kime vereceksin? Niye vermiyorsun?
Kavuğu aslında biraz da baskıyla verdiğini anlıyoruz. Tevekkeli değil, kavuğu Rasim Öztekin'e o kadar geç devretmiştir ki Rasim Öztekin kavuktan sonra tek bir kez bile sahneye çıkamadan kavuğu bir sonraki sahibine devretmiştir. Peki sizce devir konusunda benzer baskı zamanında Münir Özkul'a da yapılmış olabilir mi? Ferhan Şensoy aynı röportajında Münir Usta'nın sakın bana yapma dediği doğaçlama oyunu sahnede ona karşı yaptığını adeta itiraf ediyor.
Ben yaparım Tuluat, ekibim buna alışıktır. Onu biliyor. Sakın bana yapma. Ben kitaplı tiyatrodan geldim. Şaşırırım, unuturum derdi.
Peki sen ne yaptın Ferhan abi?
Özal dönemi. Özal o gün öyle bir laf etti ki benim söyleyeceğim laf ona söylediğim bir laftan çok daha kuvvetli.
Şimdi Münir Usta'nın sakın bana yapma dediği şeyi yaptığı için günah çıkarma kısmındayız.
Tuluat öyle çok hesaplı bir şey değildir. Sahnede gelir komiğin aklına. Dan diye çıkar ağızdan. Ben patlattım o cümleyi.
Şimdi artık koskoca Münir Usta'nın izleyici önünde nasıl zor durumda bırakıldığını dinliyoruz.
Münir abinin gözleri büyüdü. Unuttu. Partisyon bitti yani. Oyunun neresindeyiz? Yalvaran bir çocuk gibi bakıyor bana. Alkış geldi. Alkış gelince partisyon yine bozuldu. Onun bana söylemesi gereken lafı soru olarak başka bir replik söyledim ben ona. Gözleri ışıldadı, lafı hatırladı, patlattı. Onunkine de alkış geldi. Ben orayı toparladım falan, çok alkışlı olarak bitti.
Ertesi gün ne oldu Ferhan abi?
Ertesi gün bir naylon torbayla bana kavuğu getirdi. Al bu senin dedi.
Naylon torba detayı önemli çünkü gönülsüz ve adeta mecbur bırakılarak veriyor.
Usta sana böyle mi verdiler, torbayla mı verdiler?
Burada kızıyor çünkü gönülsüz verdiğini biliyor.
Yok bir tören yapılmıştı dedi. Sonra biz bir tören yaptık.
Görüldüğü gibi o dönemki tiyatronun sahibi Ferhan Şensoy. Yani Münir Usta'nın patronu konumunda. Kavuk da zorla değil belki ama mecbur bırakılarak Ferhan Şensoy'a geçiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz?